Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben güvenliğim oynuyoruz ama sıkıntı. Evet arkadaşlar. Şimdi en son ben buradan bir şeyler giyecektim. Böyle bir şeyler yapmıştım. Ama sonra aklıma geldi ki video çekelim.
Oh, you need that?
Şunu.
Sure, go ahead.
Ya sahne kardeşim ya sahne. Şimdi dur bir dakika. Dur ses kısalım lan. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar biraz sarhoşsun. Tamam. Fırlatacaktım. Bakayım bir. Heh. Heh. Sen biraz sarhoşsun. Evet, sen sarhoşsun. Hı. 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 Sarhoşsun. İçeri almıyorum seni. Hı. Al. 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 Al bak her yeri de kırmızıya boyayayım seni. Git. Git. Bir daha da gelme. Git. Allah Allah ya. La sen kimsin? V P N'yi istemiyoruz burada. V P N istiyor, istemiyoruz burada. Burada V P N yasak. Allah'ım. Ne oldu? Reklam çıktı. Durun arkadaşlar. Ee, evet tamam. Tamamdır. Git bakalım. Git. Git sen. Git. He? Git git git. Git git git. Git git git. Sen gel abi. Şimdi vurmak yasakmış. Tamam ben buna vurmayayım. Bu elemana vurmayayım. Ee, ama evcil hayvan yasak. Sende evcil hayvan yok. Ve kirli kıyafet yasak. Sende kirli yok. Kirli kıyafet var. Sende kirli kıyafet yok. Ama sende kirli kıyafet yok. Ulan bunu senin kafana atarım. Lan niye tarıyorum ben? Bunu senin kafana atarım lan. Ana adama hiçbir şey olmadı. Şişe yasakmış. Bakayım bu şişe mi? Yok. Bu sprey. Ama spreyle duvarları boyayamazsın. Onu satan ben. Şey diyeceğim, bu adam niye gülüp duruyor lan? Deli misin oğlum sen? Deli misin? Ana dövmek yoktu. Hala da gülüyor ya. Ya bu adam bir değişik. Dur bir ben bir sele basayım. Sel. Selci abi. sıfır T L. Lan ne alaka? Öyle yapma.
Allah'ım tamam arkadaşlar. Şimdi ama kulaklık da yasak yani. Dur benim şu kulaklığı almam lazım. Abi kulaklığımı niye alıyorsun? Alayım lan sana. Ay dayı kaç T L bu? Dayı söyle. Oh evladım çok yoruldum. Kestiysem. Dayı kaç T L bu? Oy oy ay tamam tamam. Söyleyeceğim. Kaç T L bu? Kaç T L? Dur bir gitsem. E kaç T L bu? Hem kaç T L olduğunu söylemiyor. Neyse. Evet kardeşim şimdi sen gidebilirsin. Ding. Dur. Seni tam burnun, tam ağzından bir burnundan. Bak sen psikopata benziyorsun. Sen deliymişsin. Bir şey yapma. Ya V P N istemiyoruz. V P N istemiyoruz. He, V P N değilmiş bu. Şunlardan V P N sandım. Şimdi silah yasak. Dur şunu bir atalım. He tamam silah varmış. Ana. Şimdi kardeşim. Şimdi yani silah var. Ama şu elindeki şeyler ne öyle? Kuş mu lan bunlar? Bu kuşu senin kafana atarım. Evcil hayvan yasak. Evcil hayvan yasak. Ana. Dur. Al kardeşim yüzüğünü. Bana sadece kuşu ver. Kuş, kuş, kuş. Ula kuş. Hayda kuşu ver. Bak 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 bir de kuşu vermiyor. Kardeş el kaldır o elini. Kaldır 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 kaldır. Kaldır Allah'ım. Tam doğruluyorum seni. Oh be doğruladım. Git git.
Neyse. Gel gel. Şimdi sarhoş olmamız gerekiyor. Ulan ulan. Bir şey diyeceğim, ben bir kurallara bakmak istiyorum. He tamam. Tamamdır. Geri geldin. Hı? He tamam bu demiş. Gel. Şimdi pizza var. Pizza var tamam. Şimdi sen sarhoş musun? Bir ona bakalım. Üf, üf, üf. Ula o kadar üflüyorsun. Al sana üflemek, al sana üflemek. <gasps> Sen sarhoşsun. Ula bir atamadım. Sen sarhoşsun. Sen sarhoşsun valla. Seni alamam ben. Seni alamam ben. Kötüsün sen. Kötüsün sen. Git bakalım. Al sana. Şu kuşu bir satayım ya. sıfır T L. Ya nasıl sıfır T L? Bunu on T L. Bunu on T L. Geç, geç. Tamam geçeyim. Merhaba. Ulan senin tipin ne? Ah, senin tipin ne? Oo. Şimdi pizza var. Kulaklık yok. Bir de kirli kıyafet yok. Evet. Ve ben kurallara uyuyorum. Harika bir şey yapmıyorum. Bakın. Ama pizzan yok. Ya nasıl alayım? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yani tamam, sende pizza yok. Onu anladık. Kulaklığın da yok. Ama şu gözlüğü bir çıkartalım. Bu neymiş lan?
Neyse hop. Bu neymiş? Bunu kim gönderdi lan? Hop. Güzel. Şimdi kardeş. Kirli kıyafet yasak. Bir bakayım kirli mi? E tamam, sen kıyafetlerin kirli değil. Giyebilirsin. Kış. Kış. Her tarafını yeşile boyayacağım. Güle güle. Allah'ım. Kapıyı açamadı. Kapıyı açamadım abi. Açamaz zaten. Yok bak bak bir defa on T L. Burada V P N varmış. Sil. Heh. Git bakayım. V P N yasak. V P N yasak. V P N yasak. V P N yasak. Bu, bu tip ne? Mo tip ne? Sarhoş olman gerekiyor. Gözlük yok. Kulaklık yok. Kardeş yani senin bu hava botunu alman gerekiyor. on T L. Kuşlar mı var lan elinde? Kuş yasak. Allah'ım. Kuş yasak. Kuş yasak. Hop alayım şu kuşu. Satayım dayıdan. sıfır T L. Bir kuşu sıfır T L'ye almış. Evet lan. İlla bir kuşu sıfır T L'ye almış. E ne yapayım, en ucuz buydu. Hop şu kuşu da alayım. Hayır ucuz. Ucuz ucuz fark etmez. Senin sarhoş olman gerekiyor. Eğer sarhoşsan yürü git. Üf. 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 Hmm. Biraz sarhoşsun. Biraz sarhoş muyum? Evet, sen biraz sarhoşsun. Sen biraz sarhoşsun. O yüzden almıyorum senin şeyi. Gel bakayım, geleceğin varsa göreceğin de var. Hop hop, geldin şimdi git. Geldin şimdi git. Bak seni domates yapacağım. Al sana domates. Sıradaki. Burada bu son müşteri he. Evet. Şimdi kirli kıyafet yasak. Bakayım bir hemen. Tamamdır. Allah'ım dur. Fransa yemeğinizi vereyim size. Alın, açın ağzınızı. Yok yok. Bu cipsleri satalım. Oo. Lan yeter lan.
Oğlum. Ulan sana o kadar yiyecek getirdim. Sen bunu on T L'ye mi satıyorsun? Evet lan, o kadar da vermem yani, beleş yemek. E, tamam tamam. Şimdi gözlük yasak. Herhangi bir aksesuar yasak. O yüzden şunu alalım. Ve satalım. otuz T L. Tamam da satalım. Şimdi sen artık gidebilirsin. Ging, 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 ging. Hadi git, hadi git, hadi gitsene. Hadi git, hadi git, hadi git. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik Allah'ım. Ya tam da kardeşim burada çıkış yapıyorum. Heh. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve ve abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.